Son günlerde bir kısım gazetelerde yer alan haber tarafından yapılmış bir açıklama değildir. Haberde yer alan beyanlar müfettiş raporlarında alıntı yapılarak yazılmıştır. Haber, ifademde müfettişlerin sorularına verilen cevaplardan ibarettir. Basına yapılmış bir açıklama değildir. Bu haber şahsımı yıpratmaya, hizmetimizi engellemeye ve baltalamaya yönelik olarak kurulan bir komplodur. Bizlerin Diyarbakır halkıyla karşı karşıya getirilmesine yönelik olan bir planın parçasıdır. Özellikle Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın demokratikleşme paketi sonrasında bu tarz yıpratıcı haberlerin ortamı germe ve barışı sabote etmekten başka bir amacı olmadığını düşünüyorum. Üzüntüm şu ki Diyarbakır halkını ve esnafını terör yanlısı göstermenin yanlışlığı içerisinde hazırlanan böyle bir haberin basında yer bulmasıdır. Haberde yer alan rapor bir bütün olarak değerlendirilmemiştir. Kamu zararı olmadığıyla ilgili kısmı, yani sonuç bölümü hiçbir şekilde dile getirilmemiş, göz ardı edilmiştir. Bir gazeteci kamu oyunu doğru bilgilendirmek istiyor ise şahsi kanaatimce haberi bir bütün olarak ele almalı ve işlemelidir. Bizim kurumumuzda hemen her gün açık ihaleler yapılmaktadır. Her düşünceden, her fikirden insanlar rahatlıkla bu ihalelere iştirak edebilmektedirler. Kanuni ve yasal perspektifte ihale şartlarını taşıyan herkes siyasi görüşleriyle değil, bilgiler, belgeleriyle bize müracaat etmektedirler ve ediyorlar. Biz burada bir ideoloji anlayışı içerisinde farklı görüş ve düşüncelere sahip kişilerin ihaleye girmelerini bloke edici bir eylem içerisinde değiliz. Üstelik bir bölgede bazı sıkıntıların olması, o bölgedeki bütün insanların bu olayların ortağıymış gibi gösterilmesi son derece yanlış ve müfteridir. Diyarbakır kadim bir bölgedir. Ancak gazetede yer alan ilgili haberde bizim ağzımızdan verilen bölümde bütün Diyarbakır halkını zan altında bırakıcı sözler yer almaktadır. Bu son derece yanlış bir tutumdur. Çünkü ben de bu bölgenin bir insanıyım. Diyarbakır çocuğuyum. Memleketimin tüm halkını gazetede yer alan terör örgütü ve hırsız gibi karalayıcı sözlerle lanse edecek değilim. Bu talihsiz haberle kurumumuz ve şahsımız yıpratılmaya çalışılmaktadır.
Siz değerli basın mensubu kardeşlerimle birlikte bu gibi asılsız haberlere prim vermemeliyiz.